Klasik. Yani iki kere V A R çağırdı hakemi, e, birinde offside'ı e, tartıştılar. Ne oldu bilmiyorum. Bize göre e, o ilk golde penaltıydı. Golden önce, offside olmadan önce e, şeyin yirmi bir numaralı oyuncunun eline vuruyor Fenerbahçeli. Osasuna mıydı neydi?
Asensio'nun eline, yani belki yani o var mı yok mu çok net de anlaşılamadı ama e, gördük ki golü atan oyuncu bir otuz santim kırk santim e, daha geride.
İsmini tam. Yani yayıncı kuruluş göstermedi. Ama yayıncı kuruluş
Yani son adam pozisyonundan. E, ama orada Halil Umut Meler sonraki kaptanı topladı. Hayır ona değil. Orada e, kalecinin önünde duran oyuncuya verdim dedi. Orada kaleciyi gerçekten engelledi mi?
ya
Ben yorumu yapacağım ama sizden bir yorum alayım.
ya işte ben ya biz onu anlayamadık. Ben o kadar futbolu sizin kadar bilmiyorum ama bildiğim bir tane bir şey var. Var offside için kolay kolay çağırmaz. Hakem e, offside'ı kaldırmış. Orada inceleniyor. Biz o Carlo Holse topa vurduğunda oyuncunun eline vuruyor.
Pozisyon da ekranda bu arada. Evet.
Top oradan gidiyor ve sonra bizimkiler dokunuyor, gol atıyor. Yani gol öncesi bir topun ele vurması var bize göre. E, ona gidip bakması lazım. Top ele vuruyor mu, penaltı mı değil mi diye. E, önemli değil. Biz o pozisyonu geçtik kargaşa. Ama ikincisi ne top? Bize göre penaltıydı. Yani e, Skriniar'ın e, koluna vuruyor top. O omuz diyor. E, biz e, şey gördük yani orada forması var. Kolunun kesik oldu orada.
Şu anda ekranda fotoğraf karesi olarak e, otuz yedi numaralı Skriniar'ı sanki e, sol e, sağ dirseğiyle e, dirsek üstü bölümüne pazusuna.
E, muhakkak. Evet, biz de öyle gördük. Dirsek üstüne vuruyor, omuzunda altına vuruyor. Yani burası kol bize göre. Ama hakem penaltıyı verdi. V A R çağırdı. Yani nasıl baktı, ne yaptılar anlamadık. O da güme gitti. Sonuçta hakem iki kere V A R'a gitti. İkisinden de Samsunspor'un aleyhine karar çıktı. E sonra gerisi zaten siz seyrettiniz. E, istedik bir topumuz direkten döndü. E, iki tane yüzde yüz gol pozisyonunu kaleci çıkardı Fenerbahçe'de. E, Fenerbahçe evet baskılı oynadı ama net gol pozisyonu var mıydı? Yoktu bize göre. E, ama Samsunspor'da gerçekten e, Polonya'dan yorgun gelmiş e, ve aynı neredeyse yani geçen maçın on kişisi oynadı. Bir tek altı numaramız e, şey yapmadı, oynamadı. E, yani ve biz biz şeye geldik. E, sen söyle nasıl diyeyim, e, yetmiş beşinci dakikaya daha bir oyuncu değiştirmemişiz. Fenerbahçe beş tane oyuncu değiştirmişti. Ben şunu gösteriyor. Samsunspor fizik kondisyon olarak Fenerbahçe'den daha iyi bir takımmış. E bunu sahada da gösterdik.
Yüksel Başkanım, geçen seneki Fenerbahçe sizce bu seneki Fenerbahçe'den daha mı güçlüydü?
Bence değildi. Yani top çeviriyor, evet şey yapıyor ama geçen sene hiç olmazsa yani ceza sahası içine çok giriyorlardı. Pozisyon yakalıyordu, atamıyordu.
Yani geçen seneki Mourinho'nun Fenerbahçe'si daha efektifti, yani daha etkiliydi değil mi?
Ben, benim için öyle. Şimdi ben o hoca bu hoca demeyeyim ama yani kadro mu diyeyim, hoca mı diyeyim ona bir şey diyemem ama geçen seneki Fenerbahçe en azından net pozisyonlara giriyordu, atamıyordu, kaçırıyorlardı. Şu an bu, bu
Başkanım, bu Samsunspor'un şu andaki takımının mevcut e, kadrosu kaç bin, kaç milyon euroluk bir takım?
ya bizimki yaklaşık yani transfer marketteki değeri yaklaşık elli milyon euro.
elli milyon.
Fenerbahçe'de yaklaşık işte üç yüze yakındır diye düşünüyorum.
üç yüz elli bugünkü kadronun e, Transfermarkt'taki değeri üç yüz elli milyon euro.
Bilmiyorum. üç yüz elli ise yedi, yedi katı.
E, ama oyun olarak baktığımızda Samsun takımı Polonya'dan Perşembe akşamı belki sabaha karşı döndünüz.
yedi katı filan. Ya işte e, yok biz ertesi gün döndük.
E,
Havaalanı kapalıydı.
kulaklık arkadaşlar.
Takım on birde uçtu. üçte Samsun'a vardı. Cuma günü. O gün dinlenerek geçirdi. Cumartesi bir ter antrenmanı yaptık. Pazar günü de maça çıktık. Yani hiç antrenman falan yok. Ve e, Polonya'daki on birin onu ilk on bir başladı. Bir tek Makam bu yedekten girmişti. O şimdi ilk on birde başladı. O kadar. Yani e, böyle bir takımı yakalamış Fenerbahçe. Ben de onu şikayet ediyordum. Bir de forvetimiz yok dedik. Antep maçında çift sarıdan kırmızı kart atıldı. Forvetimiz e, Fener'e karşı başarılı olamaz demiştik. E, nihayet de öyle oldu. Görünen oydu. Yani e, bizim Şerif Endiye olsaydı e, daha e, Fener'i bastırırdık. Daha o pozisyonlarda etkili olurduk. Ama sağlık olsun. Yani biz burada dostluk kazandı diyoruz. E, Saadettin Saran Başkan'la yan yana oturduk. Güzel sohbet ederek maç seyrettik. E, e, ikimiz de birbirimize başarılar diledik. Ayrıldık. E, şimdi milli maç arasına gireceğiz. Sakatlarımız var bizim. Çok gördünüz yani iki tane kanat aldık. Samsunspor son dönemde kanatsız oynadı. Birisi iki numara Mendes girdi. O bizim sağ bekimiz. Zeki'nin yedi ama sağ kanat hoca koydu. Diğeri de Polat bizim akademiden, altyapıdan e, Musaba'nın yerine girdi. Yani diyeceğim Emre Kılıç sakat.
Başkanım şeyi soracağım. Halil Umut Meler gibi Türkiye'nin yani belki şu anda en formda değil ama en kariyerli hakeminin e, VAR'a gidip iki pozisyonda e, Samsun lehine karar beklenirken e, bu kararları vermemesinin altında herhangi bir sebep arıyor musunuz? Psikolojik olarak Halil Umut Meler'in iki yıl önce yaşadığı travmanın etkileri devam ediyor veya gözden düşmesi, e, FIFA listesinden çıkarılacak olması gibi etkenler de burada sebep olabilir mi?
Hiçbir şey, ben hiçbir şey aramıyorum. Ben onu size bırakıyorum. Ya, ya ben bak her şey olabilir ama ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bunları size bırakıyorum. Hakem çıktı, gördüklerini çaldı.
Sonra çaldığına var e, bir şey koydu, tepki koydu. Gitti sonra VAR'a baktı. Sonra yani ne konuştular bilmiyoruz. VAR kayıtları açıklanınca duyarız. E, sorun değil ama yani Halit Umut Meler geçen sene e, Ali Sami Yen Stadı'nda Galatasaray üç iki yenildiğimiz maçta da bizim bir penaltımızı vermedi. Üçüncü golü yerken Batshuayi e, bizim Satka'ya faul yapmıştı resmen. Oynattı, golü yemiştik. üç iki yenilmiştik yani e, bu ilk defa değil ki Samsunspor'a. E, geçen de e, Arda kardeşler de e, e, aynısını yaptı bize. E, yani Samsunspor maalesef bu sene iddialıyım diyor. E, Türkiye Ligi'ne renk getireceğiz diyoruz. E, hedefimiz var dedikçe bizde hakemler daha fazla sert oluyor.